<laughs> Senin öndeki dörtlüleri yakmış bak. Ya biz nasıl çıkacağız buradan? Şöyle ittire kaktıra çıksak olur mu ki? İstedim, istedim, hislerim kağıt. Evet gördüm. İsi çıkmaz yapayalnız. Akşam geçti biz. Daha kaldın. Dur ben de arkadan seni ittireyim biraz. Aşkına bomba, çay çorba. İtiyorum vallahi şu an. <laughs> Ya biz nereye girdik ya? Allah kahretmesin ya. İtiyorum itiyorum. Evet farkındayım. Heh. Yürü yürü yürü. Tam peşindeyim. Tam götündeyim. Yürü. Geçtim ya. Allah be. İkiye bir bas hele bir. Bize bir bak hele bir. Aa dur. La gelme geri gelme piç. <laughs> Aynen. İklimin sonu mu var? Bak sağımdaki tır beni sıkıştırıyor. Kırarım ha. Geldim. Çok gidemiyorum. O sola nasıl gireceğiz amına koyayım? E solda da yok ki yer. Bariyer var, nasıl geçeceksin? E soldan da geçemen. Gir o aradan nereden bir yerden sıyrılırız ya. Herhalde yani. Evet evet. Hadi. <laughs> Ay. Amına koyayım. Oğlum şu öndeki beyaz var ya bak bas ikiye bak şimdi. O karşıyı tıkamış, nasıl geçeceğiz?
Yani normalde nasıl geçecektik mesela? Oyunun planı neydi burada, anladın mı? Ya zaten ileriden de zor geçersin ki. Yol normal açık olsa da geçemiyoruz yani. Bu ne saçma sikim bir. İtiyorum itiyorum. Kaydı al buraları. <laughs> Sağ yap sağ yap. Heh. Adamın üstünden geçtik. Heh. Kurtardık. Hadi. Ben de geçeceğim şimdi. Nasıl geçeceğim ben buradan? Dur ben buradan geçerim gibi. <laughs> Uçak var amına koyayım. Uçağı düşürmüş yola. Evet evet. Oh be. Ne yaşadık amına koyayım ya.